Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. E Y T yasasında son karar. Emekli olmak isteyenlere duyuruldu. Akbank, yüzde bir virgül yetmiş sekizden başlayan faiz karşılığında prim borcunuzu üstlenecek. E Y T düzenlemesi kapsamında olan ancak prim borcu bulunan vatandaşlara, Akbank'tan müjdeli haber geldi. Banka, prim borcu kapatma kredisini başvurulara açtı. İşte ayrıntılar. Senelerdir beklenen E Y T düzenlemesi, üç Mart tarihinde sonuca bağlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası ile resmi gazetede yayımlanmış olan E Y T düzenlemesi ile birlikte yasa kapsamında olan milyonlarca vatandaş harekete geçti. Yaş şartını ortadan kaldıran düzenleme ile birlikte iki bin yirmi üç yılında iki milyon iki yüz elli bin kişinin emeklilik haklarına kavuşacakları açıklanırken düzenleme kapsamında olup prim borcu bulunan vatandaşlar da borçlarını kapatabilmenin yollarını aramaya başladı. Sigorta giriş tarihine göre beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün aralığında prim ödemesine sahip olması gereken E Y T'liler, eksik kalan günleri için harekete geçti. Şimdilerde staj başlangıcının sigorta giriş tarihi olarak sayılmasına ilişkin talepler artarken Akbank, E Y T'liler için yepyeni bir kampanya düzenlediğini duyurdu. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, S G K, borçlanma hizmetinden yararlanarak eksik prim günlerini tamamlamak isteyenler için düşük faizli bir kredi ürünü düzenlediğini açıklayan Akbank, yeni ürününe ilişkin ayrıntıları paylaştı. Akbank'tan prim borcunu S I F I R L A I A N kredi kampanyası. E Y T düzenlemesi kapsamında hizmet süresi ve sigorta giriş tarihi şartlarını sağlayan ancak eksik prim günü olduğu için emeklilik başvurusunda bulunamayan vatandaşlar için Akbank'tan müjdeli haber geldi. Askerlik, yurt dışı ve doğum borçlanması haklarına sahip olan E Y T'lilere seslenen Akbank, düşük faiz karşılığında prim borcu kapatma garantisi verdi. E Y T'liler düzenlemiş olduğu yeni kredi ürününün başlangıç faizini yüzde bir virgül yetmiş sekiz olarak belirleyen özel banka Akbank, kredi üst limitinin başvuru sahibi özelinde belirleneceğini ifade etti. Banka kredi borçlarının otuz altı aya kadar taksitlendirilebileceğini vurguladı. Akbank E Y T'li kredisi başvuru detayları. Akbank tarafından düzenlenmiş olan yüzde bir virgül yetmiş sekiz başlangıç faizli E Y T'li kredisine, bankanın şubelerine şahsen giderek başvuru yapılabilmektedir. Akbank, kredi ürününden yararlanarak prim borcunu kapatmak isteyen E Y T'lilerin, başvuru esnasında şu belgeleri ibraz etmeleri gerektiğini belirtmiştir.
Kimlik kartı ya da ehliyetin aslı ve fotokopisi. Gelir belgesi. Sosyal Güvenlik Kurumu prim borcu yazısı. Sigorta başlangıç tarihini ve prim günü sayısını gösteren Sosyal Güvenlik Kurumu tescil ve hizmet dökümü evrağı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.